Bugün F C yirmi beşte ikinciler emperyalizm yapıyoruz. Birçok ülkede liglerin sona ermesiyle birlikte bu sezonun lig ikincileri belli oldu. Haritaya iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda kendi liginde ikinci olan yirmi bir takımı ekledim. Çarka da bu yirmi bir takımın adını yazdım. Çark çevirdiğimizde çıkan takım çevireceğimiz okla birlikte hangi yöne saldıracağını seçerek o yöndeki takımla maç yapacak. Maçı kazanan takım kaybeden takımın en iyi iki oyuncusunu ve topraklarını alarak yoluna devam edecek. En sona kalan takımsa videomuzda ikinciler şampiyonu olarak ilan edilecek. Sizce bu videonun kazananı hangi takım olacak? Temsilcimiz Fenerbahçe'ye herhangi bir şans veriyor musunuz? Yorumlara tahminlerinizi bekliyorum. Çarkı çevirerek videoya başlayalım. Bakalım çarktan ilk hangi takımımız gelecek? Ve çarktan gelen ilk takımımız Hindistan Ligi'nin ikincisi olan F C Goa oluyor. Oku da çevirelim. Bakalım Goa hangi yöne doğru saldıracak? Ve Goa sağ altına doğru saldıracak. Oradaysa şu anda Polonya Ligi'nin ikincisi olan Rakow var. F C Goa'nın kadrosuna baktığımızda ise gerçekten çok kötü bir kadroya sahipler. Yani şu anda kadrolarında yetmiş reytingde herhangi bir oyuncu yok. Onun dışında da iki üç tane elli reytingli oyuncu var. Yani bu maç Rakow'un rahatça kazanacağı bir maç olacaktır. Ve Rakow maçı iki birlik skorla kazanıyor. Böylelikle haritamızdan elenen ilk takımımız Hindistan Ligi'nin ikincisi olan Goa oluyor. F C Goa'nın en iyi iki oyuncusu olan Guaro ve Sadiku ise Rakow'un kadrosuna katılıyor. Bu iki oyuncu da Rakow'un yedek kadrosunda kendilerine yer buldular. Hindistan temsilcisi F C Goa'nın elenmesinin ardından da oluşan yeni haritamız bu şekilde. Çark çeviriyoruz tekrardan. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan bu kez Portekiz Ligi'nin temsilcilerinden olan Benfica geliyor. Oku da çevirelim. Bakalım Benfica hangi yöne doğru saldıracak? Ve Benfica sağına doğru saldıracak. Oradaysa şu anda daha az önce F C Goa'yı eleyen Rakow var. Benfica'nın kadrosuna baktığımızda ise gerçekten çok güçlü bir kadroları var. Yani şu anda seksen reytingin altında üç dört tane oyuncuları var. Onlar da yetmiş sekiz yetmiş dokuz reytingde zaten. seksen reytinge bayağı yakınlar. Onlara kıyasla da Rakow'un kadrosunda bir iki tane yetmişlik oyuncu var. Daha az önce F C Goa'yı elemiş olsalar bile kadrolarına kayda değer iyi bir oyuncu katamadılar. Yani bu maç Benfica'nın rahatça kazanacağı bir maç olacaktır. Ve bu maçta Rakow Benfica'ya bayağı bir direnmiş. Normal süresi iki iki berabere biten maçı Benfica penaltılar sonucunda kazanarak Rakow'u elemiş. Rakow her ne kadar elenmiş olsa bile gerçekten takdire şayan bir performans sergilemiş. Rakow'un en iyi iki oyuncusu olan Lopez ve Tudor ise Benfica'nın kadrosuna katılıyor. Lopez ve Tudor ise Benfica'nın rezerv kadrosunda kendilerine yer buldular. Benfica'nın Rakow'u elemesinin ardından da şu anda çok asimetrik kötü bir harita düzenimiz oldu. Yani şu ana kadar yaptığım emperyalizmlerde bu kadar kötü sınırları olan takım görmemiştim. Benfica şu anda neredeyse haritanın yarısıyla komşu durumda. Çeviriyoruz çarkı tekrardan. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan bu kez Belçika Ligi'nin ekiplerinden olan Kulüp Brugge geliyor. Oku da çevirelim. Bakalım Kulüp Brugge hangi yöne doğru saldıracak? Ve Kulüp Brugge sağ üstüne doğru saldıracak. Oradaysa şu anda Benfica var. Bu maçta Benfica'nın şansı daha fazla diyebilirim. Daha az önce kadrolarını görmüştük ve gerçekten iyi bir kadroya sahipler. Ama bildiğiniz gibi Rakow'u da daha az önce daha zor yenebildiler. Ve Kulüp Brugge'un da Rakow'a göre iyi bir kadrosu var. O yüzden bu maçta Kulüp Brugge'un şansını da azımsanmayacak kadar yüksek görüyorum. Benfica maçı iki birlik skorla yenerek Kulüp Brugge'u da eliyor. Ve Kulüp Brugge Benfica'nın elediği ikinci takım oldu.
Bu maç gayet ortada geçen bir maç olmuş ama işin sonucunda Benfica gene de kazanmayı bilmiş. Kulüp Brugge'un en iyi iki oyuncusu olan Vanaken ve Tzolis de Benfica'nın kadrosuna katılıyor. Tzolis kendisine Benfica'nın yedeklerinde yer bulurken Vanaken ise kendine ilk on birde yer buldu. Kulüp Brugge'un da elenmesinin ardından oluşan yeni haritamız bu şekilde. Çeviriyoruz çarkı tekrardan. Bakalım çarktan bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan Arsenal geliyor. Arsenal'ın ise şu anda Benfica dışında hiçbir takıma sınırı yok. O yüzden Arsenal'la Benfica maç yapacak. Bu arada haritanın güney tarafından bir türlü kurtulamadık. Yani Benfica'nın bu çıkacağı üçüncü maç olacak. Ondan önce Benfica'nın elediği Rakow da haritanın bu tarafındaydı. Yani sürekli haritanın güney tarafındaki takımların birbirleriyle maç yapma olasılığı yüzde kaç gerçekten merak ediyorum. Benfica daha önce iki takımı elemiş olsa bile o takımlar kendisine göre güçsüz takımlardı. Ve şu anda karşılarında Premier Lig'in en iyi takımlarından olan Arsenal var. Yani Benfica'nın bu maçta işi gerçekten çok zor. Arsenal maçı dört ikilik skorla kazanarak Benfica'yı eliyor. Ve Benfica kendisinden güçsüz iki takımı elemesinin ardından karşısına çıkan ilk üç takıma karşı elenmiş oldu. Benfica'nın en iyi iki oyuncusu olan Di Maria ve Orkun Kökçü ise Arsenal'ın kadrosuna katılıyor. Orkun ve Di Maria ise kendilerine Arsenal'ın yedek kadrosunda yer buldular. Benfica'nın elenmesinin ardından da oluşan yeni haritamız bu şekilde. Daha az önce haritanın güney sınırına çok asimetrik duruyor diye laf etmiştim. Daha üzerinden üç maç geçmeden de şu anda haritanın güney sınırı en büyük ve en güzel sınır olmuş oldu. Çarkı tekrardan çeviriyoruz. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan bu kez Çek Ligi'nin temsilcilerinden olan Victoria Pilsen geliyor. Oku da çevirelim. Bakalım Victoria Pilsen hangi yöne doğru saldıracak? Ve Victoria Pilsen sağ üstüne doğru saldıracak. Orada ise şu anda Rangers var. Bu iki takımın da birbirleri arasında o kadar büyük bir fark yok. Yani bu maçı hangi takım kazanırsa kazansın gerçekten hiç şaşırmam. Maçı Victoria Pilsen üç ikilik skorla kazanarak İskoç Ligi'nin ikincisi olan Rangers'ı eliyor. Bu arada Victoria Pilsen maçta gerçekten çok şanslıymış. Yani Rangers'a karşı üç şut atmışlar, üçü de gol olmuş. Victoria Pilsen'e Rangers'ın en iyi oyuncusu olan Tavernier'i yollamayacağız. Victoria Pilsen üç beş iki oynadığı için kadrosunda sağ bek oynatmıyor. Ondan dolayı da Rangers'tan Victoria Pilsen'e Butland ve Cerny'yi yolluyorum. Cerny ve Butland ise kendilerine Rangers'ın ilk on birinde yer buldular. Rangers'ın elenmesinin ardından da oluşan yeni haritamız bu şekilde. Çevirelim çarkı tekrardan. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan tekrardan Victoria Pilsen geliyor. Yani bizim çarkımız da bir taklımı takıyor. Yani nasıl beceriyor bilmiyorum. Ya aynı takımı getiriyor ya da aynı yönden başka bir takımı getiriyor. Oku da çevirelim. Bakalım Victoria Pilsen bu kez hangi yöne doğru saldıracak? Ve Victoria Pilsen altına doğru saldıracak. Orada ise şu anda Almanya Ligi'nin ikincisi olan Bayer Leverkusen var. Victoria Pilsen bu kez sert kayaya tosladı diyebilirim. Yani Leverkusen şu anda haritamızdaki en güçlü iki üç takımdan biri. Victoria Pilsen'in bu kadar erkenden bu kadar güçlü bir takımla eşleşmesi kendileri adına gerçekten çok büyük bir şanssızlık. Yani bu maçı yenebilmeleri için gerçekten kendilerine mucizeden de fazlası lazım. Leverkusen maçı üç sıfırlık skorla kazanarak Victoria Pilsen'i eliyor. Victoria Pilsen'in en iyi iki oyuncusu olan Sulk ve Butland ise Leverkusen'in kadrosuna katılıyor. Bu iki oyuncu da kendilerine Leverkusen'in rezervlerinde yer buldu. Victoria Pilsen'in elenmesinin ardından da oluşan yeni haritamız bu şekilde. Bu arada şu anda haritamızdaki en yüksek yüz ölçümüne sahip iki takım da komşu durumda. Olası bir Arsenal Leverkusen eşleşmesinde kazanan haritayı tam ortadan ikiye bölecek. Çarkı tekrardan çevirelim. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan Yunan Ligi'nin temsilcilerinden olan Panathinaikos geliyor. Oku da çevirelim.
Bakalım Panathinaikos hangi yöne doğru saldıracak? Ve Panathinaikos sağına doğru saldıracak. Oradaysa şu anda Inter var. Panathinaikos gitti. Şu anda haritada eşleşebileceği en güçlü takımlardan biriyle eşleşti. Bu iki takım arasında şu anda çok büyük bir kadro farkı var. Yani Inter'in bu maçta zayıf rakibine acıyacağını düşünmüyorum. Sürpriz bir şekilde Panathinaikos maçı iki birlik skorla kazanarak Inter'i elemiş. Yani Inter maçın ilk yarısını bir sıfırlık üstünlükle kapamış. Ama Panathinaikos maçın ikinci yarısında attığı iki golle birlikte maçı iki birlik skorla kazanmayı bilmiş. Bu arada Panathinaikos'un yetmiş ikinci dakikada attığı golü Galatasaray'ın eski oyuncusu Tete atmış. Yani maçın kaderini belirleyen golü de Tete attı diyebiliriz. Inter'in en iyi iki oyuncusu olan Lautaro Martinez ve Barella ise Panathinaikos'un kadrosuna katılıyor. Barella ve Lautaro Martinez de kendilerine Panathinaikos'un ilk on birinde yer buldular. Inter'in sürpriz bir şekilde elenmesinin ardından da oluşan yeni haritamız bu şekilde. Çarkı tekrardan çeviriyoruz. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan ikinci kez Panathinaikos geliyor. Oku da çevirelim. Bakalım Panathinaikos hangi yöne doğru saldıracak? Ve Panathinaikos bu kez sağ üstüne doğru saldıracak. Orada ise şu anda Leverkusen'in toprağı var. Bu maçta da favorim Leverkusen diyebilirim. Ama Panathinaikos'u da küçümsememek lazım. Yani daha az önce Inter'i elediler ve kadrolarına da Barella ve Lautaro Martinez gibi iki tane iyi oyuncu kattılar. Ama ne olursa olsun Leverkusen bu maçı kazanarak yoluna devam edecektir. Leverkusen bu maçta bir sürpriz olmasına izin vermiyor ve Panathinaikos'u üç birlik skorla yenerek eliyor. Bu arada Panathinaikos'ta Lautaro Martinez on altıncı dakikada penaltı kaçırmış. Belki o penaltıyı kaçırmasaydı her şey daha farklı olabilirdi. Panathinaikos'un en iyi iki oyuncusu olan Lautaro Martinez ve Barella ise Leverkusen'in kadrosuna katılıyor. Barella ve Lautaro Martinez ise kendilerine Leverkusen'in ilk on birinde yer buldular. Bu iki oyuncunun katılmasıyla birlikte de zaten çok güçlü olan Leverkusen'in kadrosu daha da güçlenmiş oldu. Panathinaikos'un elenmesinin ardından da oluşan yeni haritamız bu şekilde. Çarkımızı tekrardan çevirelim. Bakalım çarktan bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan bu sefer İsviçre Ligi'nin ikincisi olan Servette geliyor. Oku da çevirelim. Bakalım Servette hangi yöne doğru saldıracak? Ve Servette sol altına doğru saldıracak. Orada ise şu anda Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden olan Al Hilal var. İki takımın kadro kalitesi olarak aralarında gerçekten çok büyük bir uçurum var. Yani şu anda Al Hilal'in kadrosunda Milinkovic-Savic, Cancelo gibi yıldızlar varken Servette'nin kadrosuna baktığımızda ise ilk on birinin yarısı yetmiş reytingin altında oyunculardan oluşuyor. Yani bu maçı Servette'nin kazanması için gerçekten çok büyük bir sürprize ihtiyacı var. Ve o sürpriz gerçekleşmiş. Servette Al Hilal'i iki birlik skorla yenerek elemiş. Yani bu sonuç gerçekten hiç beklemediğim bir sonuçtu. Al Hilal'in en iyi iki oyuncusu olan Milinkovic-Savic ve Cancelo ise Servette'nin kadrosuna katılıyor. Cancelo ve Milinkovic-Savic ise Servette'nin ilk on birinde kendilerine yer buldular. Al Hilal'in elenmesinin ardından da oluşan yeni haritamız bu şekilde. Çarkımızı tekrardan çeviriyoruz. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan bu sefer Romanya Ligi ekiplerinden olan Cluj geliyor. Çeviriyoruz okumuzu da. Bakalım Cluj hangi yöne doğru saldıracak? Ve Cluj sağına doğru saldıracak. Orada ise şu anda Leverkusen var. Leverkusen'in Cluj'a göre gerçekten çok üst düzey bir kadrosu var. Onun yanı sıra da Panathinaikos'u yenerek de iki tane çok iyi oyuncu kadrolarına katmışlardı. Yani Cluj'un kadrosuna baktığımızda ise şu anda yetmiş reytingin üzerinde iki tane oyuncuları var. Yani bu maç Leverkusen'in rahatça kazanacağı bir maç olacaktır. Leverkusen bu maçı da üç birlik skorla kazanarak Cluj'u da eliyor.
Ve böylelikle Cluj Leverkusen'in elediği üçüncü takım oldu. Cluj'un en iyi iki oyuncusu olan Munteanu ve Tatsiris de Leverkusen'in kadrosuna katılıyor. Bu iki oyuncu da kendilerine Leverkusen'in rezerv kadrosunda yer buldular. Cluj'un elenmesinin ardından da oluşan yeni haritamız bu şekilde. Çarkı tekrardan çeviriyoruz. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan bu kez Avusturya Ligi ekiplerinden olan Salzburg geliyor. Okumuzu bu kez Salzburg için çevirelim. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar? Ve Salzburg sol üstüne doğru saldıracak. Orada ise şu anda Servette de var. İki takımın da kadrosunu göz önünde bulundurduğumuzda Salzburg bir adım önde diyebiliriz. Ama bildiğiniz gibi de Servette Al-Hilal'e eledi ve oradan da gerçekten çok iyi iki tane oyuncu kadrolarına kattılar. Ama bu iki oyuncunun da kadrolarına o kadar da güçlendirmeye yeteceğini düşünmüyorum. O yüzden bir adım farklı olsa bile Salzburg bu maçı kazanacaktır. Ve maçı Salzburg Glow'un attığı golle birlikte bir sıfırlık skorla kazanarak Servette'yi eliyor. Bu arada Servette otuz sekizinci dakikada bir tane penaltı kaçırmış. Kendine eş olan bir takıma yenip elemek istiyorsan o penaltıyı da kaçırmayacaksın yani. Kadrolarında da Cancelo ve Milinkovic Savic var. Yani ikisi de iyi penaltı kullanan oyuncular. Yani neden gidip Crivelli'ye kullandırmışlar anlayamadım. Servette'nin en iyi iki oyuncusu olan Milinkovic Savic ve Cancelo ise Salzburg'un kadrosuna katılıyor. Bu iki oyuncu da kendilerine Salzburg'un ilk on birinde yer buldular. Servette de haritamızdan elenen on birinci takımımız oldu. Ve böylelikle şu anda haritamızda son on takımımız kaldı. Şöyle genel bir değerlendirme yaparsak şu anda Leverkusen ve Arsenal gerçekten çok büyük topraklara sahipler. Yani bu iki takım haritanın yarısını ellerinde bulunduruyor diyebilirim. Onların dışındaysa videonun favorilerinden diyebileceğim Real Madrid daha hiç maça çıkmadı. Real Madrid'in katılmasıyla birlikte de haritamızda işler bayağı bir değişecektir. Ve son olarak da temsilcimiz Fenerbahçe daha hiç maça çıkmadı. Yani onların göstereceği performansı da gerçekten çok merak ediyorum. Çeviriyoruz çarkı tekrardan. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan bu sefer Avustralya Ligi ekiplerinden olan Melbourne Victory geliyor. Oku da çeviriyoruz. Bakalım Melbourne Victory hangi yöne doğru saldıracak? Ve Melbourne sağ üstüne doğru saldıracak. Oradaysa şu anda Ajax var. Bu maçta güç açısından birbirine denk olmayan iki takım arasında oynanacak. Melbourne Victory'nin kadrosuna baktığımızda şu anda bir tane yetmiş reytingli oyuncuları var. Onun dışında ise iki tane elli küsur reytingli oyuncuları var. Yani Ajax'ın bu maçta gerçekten çok büyük bir kadro üstünlüğü var. Ve Ajax maçı dört ikilik skorla kazanarak Melbourne Victory'yi eliyor. Melbourne Victory'nin en iyi iki oyuncusu olan Langerak ve Makaks'a Ajax'ın kadrosuna katılıyor. Bu iki oyuncu da kendisine Ajax'ın rezerv kadrosunda yer buldu. Melbourne Victory'nin de elenmesinin ardından oluşan yeni haritamız bu şekilde. Çeviriyoruz çarkımızı tekrardan. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan temsilcilerimizden olan Fenerbahçe geliyor. Oku da çevirelim. Bakalım Fenerbahçe hangi yöne doğru saldıracak? Ve Fenerbahçe sağ üstüne doğru saldıracak. Oradaysa şu anda hiçbir takım yok ama Fenerbahçe bu turu boş geçmeyecek. O yüzden Fenerbahçe şu anda oka en yakın takım olan Marsilya ile maç yapacak. Bu maçta Fenerbahçe'yi bir adım daha önde görüyorum. Yani Fenerbahçe'nin az bir şey bile olsa Marsilya'ya göre kadro kalitesi daha yüksek. O yüzden Fenerbahçe bu maçta zorlansa bile Marsilya'yı yenecektir. Ve Fenerbahçe maçı Amrabat ve En-Nesyri'nin attığı gollerle birlikte iki sıfırlık skorla kazanarak Marsilya'yı eliyor. Yani Fenerbahçe Marsilya'yı pek oynatmamış gibi.
Yani Marsilya koca maçta sadece iki şut çekebilmiş. Marsilya'nın en iyi iki oyuncusu olan Rebic ve Greenwood ise Fenerbahçe'nin kadrosuna katılıyor. Rebic ve Greenwood ise kendilerine Fenerbahçe'nin ilk on birinde yer buldular. Marsilya'nın elenmesinin ardından da oluşan yeni haritamız bu şekilde. Çarkı tekrardan çevirelim. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan Hırvatistan Ligi ekiplerinden olan Dinamo Zagreb geliyor. Oku da çevirelim. Bakalım Dinamo Zagreb hangi yöne doğru saldıracak? Ve Zagreb üstüne doğru saldıracak. Oradaysa şu anda Ajax var. Ajax'ın bu maçta da az bir şey bile olsa kadro üstünlüğü var diyebilirim. Ama Dinamo Zagreb'i de o kadar küçümsememek lazım. Onların da o kadar kötü diyebileceğim bir kadro yok. Yani bu maç her an her sonucun çıkabileceğim maç olacaktır. Ve maçı Ajax iki birlik skorla kazanarak Dinamo Zagreb'i de eliyor. Dinamo Zagreb'in en iyi iki oyuncusu olan Baturina ve Petkovic ise Ajax'ın kadrosuna katılıyor. Petkovic kendisine Ajax'ın yedeklerinde yer bulurken Baturina ise ilk on birde kendisine yer buldu. Dinamo Zagreb'in de elenmesinin ardından oluşan yeni haritamız bu şekilde. Çeviriyoruz çarkı tekrardan. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan bu sefer uzun zamandır gelmeyen takımlarımızdan olan Arsenal geliyor. Oku da çevirelim. Bakalım Arsenal hangi yöne doğru saldıracak? Ve Arsenal tam üstüne doğru saldıracak. Oradaysa şu anda Bayer Leverkusen var. Bu maçta videoyu kazanmaya da iki tane takım karşılaşacak. Arsenal elediği takımlardan aldığı oyuncularla birlikte ilk on birini o kadar geliştiremese bile gerçekten iyi bir ilk on bire sahip. Leverkusen ise yendiği takımlardan aldığı oyuncular sayesinde ilk on birini birazcık geliştirdi. Ama iki takımın arasında da şu anda o kadar büyük bir fark yok. Yani bu maçta herhangi bir favorim yok. O yüzden şimdi maçı hızlıca simüle edelim ve hangi takım kazanacak ona bakalım. Ve normal süresi bir bir berabere biten maçı Arsenal penaltılar sonucunda kazanarak Leverkusen'i eliyor. Dediğim gibi çok çekişmeli bir maç olmuş ve işin sonucunda Arsenal maçı penaltılar sonucunda kazanarak Leverkusen'i elemiş. Leverkusen'in en iyi iki oyuncusu olan Wirtz ve Lautaro Martinez ise Arsenal'ın kadrosuna katılıyor. Lautaro Martinez ve Wirtz ise kendilerine Arsenal'ın ilk on birinde yer buldular. Leverkusen'in elenmesinin ardından da oluşan yeni haritamız bu şekilde. Ve Arsenal da Leverkusen'i elediği için şu anda haritanın tam ortasına kendisini konumlandırmış oldu. Yani şu anda bayağı bir saldırıya açık durumdalar. Çarkı tekrardan çeviriyoruz. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan bu sefer daha önce hiç gelmeyen takımlarımızdan olan Real Madrid geliyor. Oku da çevirelim. Bakalım Real Madrid hangi yöne doğru saldıracak? Ve Real Madrid üstüne doğru saldıracak. Oradaysa şu anda Ajax var. Bu maçta Real Madrid'i açık ara farklı önde görüyorum. Yani Ajax da her ne kadar iyi bir takım olsa bile karşılarındaki takım Real Madrid. Yani bu maçı Ajax'ın kazanmasına en ufak ihtimal dahi vermiyorum. Normal süresi iki iki berabere biten maçı Real Madrid uzatmalarda Tchouaméni'nin attığı golle birlikte üç ikilik skorla kazanarak Ajax'ı eliyor. Ajax bu maçta Real Madrid'e karşı gerçekten iyi bir şekilde direnmiş ama işin sonunda gülen takım Real Madrid olmuş. Ajax'ın en iyi iki oyuncusu olan Henderson ve Stolo ise Real Madrid'in kadrosuna katılıyor. Bu iki oyuncu da kendilerine Real Madrid'in rezerv kadrosunda yer buldular. Ajax'ın elenmesinin ardından da oluşan yeni haritamız bu şekilde. Çeviriyoruz çarkımızı tekrardan. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan Fenerbahçe geliyor. Oku da çevirelim. Bakalım Fenerbahçe hangi yöne doğru saldıracak? Ve Fenerbahçe sol üstüne doğru saldıracak. Orada ise şu anda Salzburg var. Bu maçta Fenerbahçe'nin kadrosunu Salzburg'a göre birkaç adım önde görüyorum. Salzburg'un da öyle boş bir kadrosu yok. Ama işin sonunda Fenerbahçe zorlansa bile bu maçı kazanacaktır. Fenerbahçe maçı Dzeko ve En-Nesyri'nin attığı gollerle birlikte iki birlik skorla kazanarak Salzburg'u da eliyor. Salzburg'un en iyi iki oyuncusu olan Milinkovic, Savic ve Cancelo ise Fenerbahçe'nin kadrosuna katılıyor. Cancelo ve Milinkovic-Savic ise kendilerine Fenerbahçe'nin ilk on birinde yer buldular. Fenerbahçe Salzburg elediği için gerçekten çok şanslı. Yani bu sayede takımına seksen beşlik iki tane çok iyi oyuncu katmış oldu. Salzburg'un elenmesinin ardından da oluşan yeni haritamız bu şekilde. Çarkımızı çeviriyoruz tekrardan. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Ve çarktan tekrardan Fenerbahçe geliyor. Oku da çevirelim. Bakalım Fenerbahçe bu kez hangi yöne doğru saldıracak? Ve Fenerbahçe sağına doğru saldıracak. Orada ise şu anda Danimarka Ligi ekiplerinden olan Midtjylland var. Bu maç Fenerbahçe adına Salzburg maçından daha kolay geçecektir. Yani Midtjylland'ın kadrosuna baktığımızda Salzburg'dan daha kötü bir kadroya sahipler. O yüzden Fenerbahçe bu maçı da zorlanmadan kazanacaktır. Ve Fenerbahçe maçı Talisca ve Milinkovic-Savic'in attığı gollerle birlikte iki sıfırlık skorla kazanarak Midtjylland'ı da eliyor. Ve Midtjylland Fenerbahçe'nin elediği üçüncü takım oldu. Midtjylland'ın en iyi iki oyuncusu olan Adam Buksa ve Sorensen ise Fenerbahçe'nin kadrosuna katılıyor. Bu iki oyuncu da kendilerine Fenerbahçe'nin rezerv kadrosunda yer buldular. Midtjylland'ın elenmesinin ardından da haritamızda artık son üç takımımız kaldı. Bunlardan ilki temsilcimiz Fenerbahçe. Fenerbahçe şu anda Arsenal ve Real Madrid'e göre birazcık daha güçsüz bir kadroya sahip. Ama kadrolarına hiçbir şekilde kötü diyemem. Birçok iyi oyuncuya da sahipler. Yani Fenerbahçe'nin bir sürpriz yapma potansiyeli var. Fenerbahçe'nin dışında ise haritamızda İngiltere ikincisi Arsenal var. Yani onların da bayağı bir iyi kadrosu var. Onlar da video kazanan olursa hiç şaşırmam. Ve son olarak da bana göre videonun favorisi olan Real Madrid var. Yani şu anda bu iki takım arasında en güçlü kadroyu onlar sahip. Ve bir sürpriz olmadığı sürece de bana göre bu videonun kazananı Real Madrid olacaktır. Şimdi çarkımızı son kez çevirmeye geçelim. Çeviriyoruz çarkımızı tekrardan. Bakalım çarkımızdan son gelen takımımız hangisi olacak? Ve çarktan son gelen takımımız temsilcimiz Fenerbahçe oluyor. Fenerbahçe'nin de şu anda Arsenal dışında hiçbir takımla sınırı yok. O yüzden Fenerbahçe ile Arsenal maç yapacak. Takımın da kadrosuna baktığımızda Arsenal'ın kadrosu Fenerbahçe'ye göre daha iyi. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin de azımsanmayacak kadar iyi bir kadrosu var. Yani bu maçı kim kazanacağı oran yapmam gerekirse yüzde altmış Arsenal, yüzde kırk Fenerbahçe derdim. Şimdi maçı simüle edelim ve hangi takım kazanacak ona bakalım. Ve maçı Arsenal iki birlik skorla kazanarak temsilcimiz Fenerbahçe'yi eliyor. Fenerbahçe'de Talisca on sekizinci dakikada bir tane penaltı kaçırmış. Yani Talisca o penaltıyı atsaymış maç iki sıfır olacakmış. Ve Arsenal için çevirmesi gerçekten çok zor bir durum olacaktı bu. Onun dışında da Arsenal altmış yedinci dakikada kırmızı kart yemiş. Yani Talisca'nın o penaltıyı kaçırması Fenerbahçe için gerçekten çok kötü olmuş. Fenerbahçe'nin en iyi iki oyuncusu olan Milinkovic-Savic ve Cancelo ise Arsenal'ın kadrosuna katılıyor. Milinkovic-Savic kendisine Arsenal'ın yedeklerinde yer bulurken Cancelo ise kendisine ilk on birde yer buldu. Fenerbahçe'nin de elenmesinin ardından haritamızda artık son iki takımımız kaldı. Bu videodaki finalimizin adı ise Arsenal ve Real Madrid oldu. Şimdi maça geçelim. Ve final maçımızda herhangi bir sürpriz yok. Bu maçta haritamızdaki en güçlü takımlardan ikisi karşılaşacak. İki takımın da kadrosu aşağı yukarı birbirine eş. Yani aralarında o kadar büyük bir fark yok. O yüzden bir tahminde bulunmak gerçekten çok zor. Şimdi maçı simüle edelim ve videomuzun galibi hangi takım olacak ona bakalım. Maçın normal süresi bir bir berabere biterken Arsenal uzatmalarda attığı iki golle birlikte Real Madrid'i toplamda üç ikilik skorla yeniyor. Yani gerçekten çok kıyasıya bir final karşılaşması olmuş ve işin sonunda gülen takım Arsenal olmuş. Arsenal'ın Real Madrid elemesinin ardından da videomuzun şampiyonu Arsenal oluyor. Arsenal bu videoda gerçekten çok tartışmasız bir şekilde şampiyon oldu diyebilirim. Yani Arsenal şu ana kadar pek çok maça çıktı. Çıktığı maçları da kazanmasını bildi. Videomuzun sonunda da artık şampiyon oldu. Ve artık videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim.